Günaydın, ben Sinem Yöndem. Haftanın son işlem gününde, on dört Şubat Sevgililer Günü'nde paranın gündemiyle karşınızdayız. Piyasalar aslında haftaya biraz hareketli başlamıştı. Fed'e odaklanmışlardı. E, yeni başkan Janet Yellen'dan gelecek açıklamalar, gelecek mesajlar, özellikle gelişmekte olan piyasalara ilişkin Yellen ne söyleyecek? Tahvil alımlarının azaltılması ile ilgili e, plan programda yol haritasında bir değişiklik olacak mı? Bu mesajlar çok önemliydi. Çarşamba günü Janet Yellen'ın mesajlarına kilitlendi piyasalar. Dün itibariyle de cari açık verisi aslında içeride piyasanın birazcık dengesini değiştiren veri oldu. Çünkü beklentilerin üzerinde geldi. Aralık ayında sekiz nokta üç milyar dolarlık bir cari açık verisi oldu ve iki bin on üçün tamamında da yine beklentilerin üzerinde, geçtiğimiz yıla göre de bir yükselişle birlikte kırk sekiz buçuk milyar dolardı geçtiğimiz yıl iki bin on iki yılında cari açık, iki bin on üç yılında ise altmış beş milyar dolarla tamamladı ki Türkiye ekonomisinin yumuşak karnı diyoruz ve içinden geçtiğimiz dönemde özellikle gelişmekte olan piyasalarla ilgili acaba dış finansman bulma konusunda sıkıntılar nasıl devam edecek, nasıl bir çözüm bulunacak kaygıları devam ederken cari açık orta vadeli planda elli sekiz nokta sekiz milyar dolar hedefi vardı. Ancak iki bin on üçte altmış beş milyar dolarlık bir cari açık gerçekleşti. Tabii bununla birlikte piyasaların dediğimiz gibi dengesi biraz bozuldu. Borsa İstanbul günü düşüşle kapattı. yüzde birden fazla. E, bugünse doların iki yirmi seviyelerinin altında olduğunu görüyoruz. Bir bakalım e, haftanın son işlem gününde nasıl ge- e, gelişiyor piyasalarda rakamlar. E, bankalar arası piyasada dolar kotasyonlarının iki on sekiz elli iki on dokuz seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Hala iki yirmi seviyesinin altında. Euro tarafında ise iki doksan dokuz on seviyelerini artık haftanın sonuna doğru üç liranın altına gerilediğini görüyoruz. Euro demişken bir taraftan bugün de Euro bölgesinde dördüncü çeyrek büyüme verisinin geleceğini hatırlatalım. Euro'nun seyri açısından da önemli olacağını söyleyelim. Euro yavaş yavaş değer kaybediyor ama dolardaki kadar hızlı olmadığı için Euro dolar paritesinde neredeyse üç haftanın zirvesine yakın seviyeleri şu an test ediyoruz. bir otuz altı doksan sekiz bir otuz yedi seviyelerini görmüş durumda. Dediğim gibi üç haftanın en yüksek seviyeleri olarak da paritede e, kayıtlara geçiyor. Borsa İstanbul dün cari açık verisinin beklentilerin üzerinde gelmesinin ardından biraz dalgalanmıştı. yüzde birin üzerinde bir değer kaybı vardı ki geç hafta boyunca aslında düşüşler gördük. Bugünse e, yatay bir seyir bekleniyordu. Şu anda altmış dört bin üç yüz elli bir puan seviyesinde işlemler devam ediyor. yüzde sıfır virgül doksan üçlük bir değer kaybı olduğunu söyleyelim. Altının e, Bir yılbaşından beri bir yükseliş trendinde olduğunu aktarıyoruz ve üç ayın zirvesinde demiştik. Özellikle Çin'den gelen taleple birlikte altının artık yeniden bin üç yüz dolar seviyesinin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. bin üç yüz dokuz dolar seviyesinde uluslararası piyasalarda altının ons fiyatı işlem görmeye devam ediyor. Gün içinde Merkez Bankası beklenti anketini açıklayacak. Bundan sonraki duruma ilişkin, enflasyona ilişkin gelişmeler ne olacak onları takip ediyor olacağız. iki bin on dört yılı içinde cari açıkta keskin bir düşüş beklediğini dün ifade etmişti Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı. Bir taraftan da Goldman Sachs'tan Türkiye ekonomisine ilişkin bir değerlendirme var. Faiz arttırımlarının devam edeceğini bekliyor Goldman Sachs. Enflasyon görünümünde kötüleşme sürüyor. Yurt içi politik e, kırılganlıklarda, belirsizliklerde ekonomik görünümü, orta vadedeki ekonomik görünümde bulanıklık yaratmaya devam ediyor. Türkiye ekonomisi için belirsizlikler devam ediyor ve orta vadede Merkez Bankası'nın on sekiz ay içinde faiz koridorunun üst bandını iki yüz baz puan arttırmasını bekliyor Goldman Sachs. Bir yandan Fitch'ten de bir uyarı geldi. Türk lirasında uzun sürecek bir değer kaybının Türk şirketlerinin kredi notu üzerinde baskı yaratabileceğini belirtti Fitch. Bugün içinde de dediğimiz gibi saat on ikide Euro bölgesinde dördüncü çeyrek büyüme rakamları açıklanacak. Saat on altı on beşte de Amerika'da sanayi üretim verisi açıklanacak ve Merkez Bankası'nın beklenti anketinin de açıklanacağını söyleyelim. Piyasalar haftanın son gününde aslında biraz daha göreceli olarak sakin bir güne başladı. Ancak biz bugün paranın gündeminde e, yılın girişimcisi yarışmasını konuşacağız. Aslında birkaç gündür de aktarıyoruz. E, yıllardır devam eden bir yarışma. Ernst and Young, Hürriyet ve C N N Türk'ün ortak düzenlediği bir yarışma ve Türkiye'de girişimci ruhunu e, biraz daha teşvik edebilmek için yapılmış bir yarışma. E, jüri toplandı çarşamba günü. beş finalist var bu yıl ve önümüzdeki hafta ayın yirmisinde yirmi Şubat Perşembe günü de Türkiye'nin en başarılı girişimcisi ödülünün sahibi olacak. E, unvanın kime gideceğini aslında o gün öğreneceğiz. beş aday var dediğimiz gibi beş finalist var. Onlardan bir tanesi bugün konuğumuz Bürotime Ofis Mobilyaları Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Tosunoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, sizin için zorlu bir maratondu belki. Çarşamba günü biraz heyecan da vardı. Jüri karşısına çıktınız. Kendi başarı öykünüzü anlattınız. Aslında yaptığınız işi anlattınız bir taraftan. on üç yıllık bir firmasınız ama şöyle bakıyorum otuz beş firmaya ihracat yapan bir hale gelmiş durumdasınız. Sizden biraz dinleyelim mi on üç yıllık öyküsünü?
Ee, özellikle bu organizasyonu düzenleyen İ B A'ya ve sponsorları C N N ve Hürriyet'e buradan teşekkür ediyorum. Bugün de güzel bir gün. Ee, bu arada e, sevgililerin gününü de kutluyorum. Ee, bu önümüze geldiğimizde e, biz müracaat etmiştik ve ilk beşe geldiğimizi duyduğunda e, tabii heyecanlandık. Ama bu arada jüriyi de görünce Türkiye'nin en üst düzey üstadlarına e, sunum yapmak oldukça zordu. Ama şöyle bir kolaylığımız vardı. E, Türkiye'de e, rakiplerimiz elli altmış yılda gelemediğini biz on üç yılda gelmiştik. Bu zorlu süreci e, kendimiz e, e, hazırlığımızı yaptık ve sunumumuzu yaptık. E, zannedersem e, şey de bundan etkilendi jürimiz. E, iyi bir e, görüşme geçti.
Hı hı. Peki siz nasıl karar verdiniz yılın girişimcisi yarışmasına katılmaya?
Bir İ V A ile görüşmemizde e, her sene bu organizasyonun olduğunu biz biliyorduk zaten her yıl. E, bu onur verici bir şeydi. E, biz bunu duymuştuk zaten. Öyle olunca da müracaat ettik. İlk beşe de katıldık böylelikle.
Hı hı. Şimdi diğer finalistlere de bir hatırlatalım. Özsüt var, Logo Yazılım, Baydöner ve Doğuş Çay. Kendi alanlarında çok başarılı firmalar ama özellikle e, girişimciliğin önemine çok dikkat, dikkat ediyor jüri. Onu özellikle sordum ve şey sordum aslında, iki bin on üç diğer senelerden birazcık daha ayrışan bir yıl oldu. Özellikle belki krizle mücadele alanında şirketlerin nasıl hareket ettiğine de baktıklarını biliyoruz. Finansal sonuçlara bakıyorlar ve bundan sonraki yatırım hedefleri nasıl belirlediklerine bakıyorlar. Siz neler anlattınız jüriye?
Biz on üç yıllık hikayemizi anlattık. on üç yılda neleri başardığımızı. E, tabii bizim şöyle bir kendimizi önce bir anlatmak isterim.
Hı hı.
E, bu on üç yılda kısa nasıl geldiğimizi. Biz iki bin yılında e, kurulmuş bir firmayız ve üç kardeşiz. Üstelik Anadolu'da kurduk. E, yedi bin Anadolu'da, Konya'da yedi bin metrekare ile başlayıp e, dört yıl içerisinde yetmiş bin metrekare kapalı alanda üretim yapan bir firma haline geldik.
Nerede kurdunuz? Anadolu'nun Konya'da.
Tabii bu başarımızda bir özelliğimiz de bizim partnerlerimiz, yani bayilerimiz. Türkiye'de kimsenin yapamadığı bayilik yapılanmasını yaptık. Üstelik bu bayilik, konsept bayilik yapılanması yaptık. Bu da bize yetmedi. Dünyada elli ülkeye ihracat yapıyoruz ve otuz beş ülkede de yapılandık. Yani franchise uygulamalarını yapıyoruz. E, farklı bir özelliğimiz de biz bu sürecimizde e, hiç e, fason üretim yapmadık. Sadece kendi e, markamıza yatırım yaptık. Tabii buradaki e, bu başarılarımızda insan kaynağının önemi çok önemli. Biz sektörümüzden e, hiçbir zaman e, eleman almadık. Sektörden gelen müracaatları bile değerlendirmedik elemanları. Niye? Bizim e, açımız farklı olsun, bakış açımız farklı olsun. Kimsenin yaptığını yapmak istemiyoruz. Biz onları değil, onlar bizi takip etsin şekliyle yola çıktık. Bu başarı hikayemizi e, böyle anlattık. E, sunumumuzu da bu şekilde gerçekleştirdik.
Konya'dan çıkmış bir firma on üç yıl içinde otuz beş ülkeye franchise vermeye başlayan, elli ülkeye ihracat yapmaya başlayan bir firma. Tabii ihracat demişken bir yandan e, şimdi Avrupa'nın durumunu aktarıyoruz. İyileşme başladı ama e, çok da beklenen seviyede değil. Özellikle artık Avrupa'nın lokomotifi Almanya'da da yavaş yavaş e, dura, durul, durgunluğa ilişkin işaretler gelmeye başladı. Siz iki bin on dördü planlarken bu kadar çok ihracat yapan bir firma olarak biraz endişeli misiniz? Dış piyasa açısından soruyorum.
Şöyle, bizim şirketimizin e, biraz önce bahsetmediğim en önemli özelliklerinden bir tanesi şuydu. E, dünyada hiç kimsenin e, başaramadığı bir işi başardık biz. Ne yaptık? Teslim süresi genelde ortalamada iki iki buçuk aydır.
Ofis mobilyaları.
Biz bunu ofis mobilyalarında e, teslim süresi dünyada e, nerede olursa olsun iki iki buçuk aydır. Biz bunu yetmiş iki saate indirdik. Yani sipariş bize indiği anda yetmiş iki saat sonra tırın üzerine yüklüyor hale geldik. Bu on üç yıldır da biz bunu yaptık. Bu başarımızdan dolayı e, piyasalardan biz hiç etkilenmedik. Hatta öyle ki e, Çin krizinde bile, Orta Doğu, Uzak Doğu krizinde bile etkilenmedik. Niye? Onlar sipariş geçiyorsun, proforma hazırlayana kadar biz malı sevk etmiş duruma geldik. Bundan dolayı bir de yaygın bayi ağımızdan dolayı e, çok fazla etkilendik. Ama Arap Baharı'nda etkilendiğimiz ülkeler oldu. İşte e, Libya'nın e, durumu e, ve diğer ülkelerin durumundan dolayı e, kısmı o bölgelerde etkilendik. Daha sonra da stratejimizi değiştirdik. Biraz daha yayılmaya başladık. E, pazar çeşitliliğini artırdık.
Pazar çeşitliliği gibi.
Bundan dolayı e, çok fazla etkilendiğimizi düşünmüyoruz. iki bin on üç yılında biz büyüdük. Tabii iki bin on dört yılından biz her sene ortalama yüzde on beş yirmi civarında büyüyoruz.
Ne kadarlık bir büyümeden bahsediyoruz? Hı hı. E, pazar çeşitliliği dediniz şimdi Avrupa, e, Orta Doğu ihracat pazarlarınız. Onun dışında başka...
Bizde elli ülke var. Bunun ama otuz beşinde konsept showroomlarımız var. Bu bölgeler ise Avrupa, Avrupa'da Almanya, İtalya, Fransa, Yunanistan, bu bölgeler var, İspanya. Orta Doğu'ya gelince Orta Doğu'da Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt, bu bölgelerin tamamında varız. Hı hı. Özellikle Afrika'da da yayıldık. Önce Kuzey Afrika'da başladık. Libya, Tunus, Fas, sonra Kara Afrika'ya, Orta Afrika'ya indik. Şimdi Güney Afrika bölgelerindeyiz. O bölgelerin hareketliliğini görünce Güney Afrika'ya kendi depomuzu oluşturduk. Oradan dağıtım yapmaya başladık. Şimdi iki yıldır da Türkiye Cumhuriyetlerine yüzümüzü çevirdik. Bir bulunmadığımız bölge Rusya bölgesi ve Amerika kıtası.
Öyle mi?
Evet.
Sadece Amerika ve Rusya kaldı. Uzak Doğu'da var mısınız?
Uzak Doğu'da yokuz. Yani Çin gibi yerlerde yokuz. Zaten oralarda hiç düşünmüyoruz.
Düşünmüyorsunuz. E, ama rekabet açısından teslimat konusunda öne çıkıyoruz dediniz ama galiba en önemli şeylerden bir tanesi de tasarımda belki mobilya dediğimiz zaman farklılaşmak. Çünkü rekabetin çok yoğun olduğu bir sektörden bahsediyoruz. Siz bu anlamda neler yapıyorsunuz? Yatırımlarınız var mı, özel yatırımlarınız tasarım için?
Ee, tabii bu rekabetimizde güçlü yönlerimizden bir tanesi de şu, e, yine biz kimsenin yapamadığı bir şey yaptık. Bizde iki bin beş yüz çeşit ürünümüz var. E, yani bir ofisin tüm ihtiyaçlarını biz üretiyoruz. E, ürün e, kodumuza bakarsak hareket gören ürün kodumuz yüz elli bin civarında. yüz elli bin civarındaki ürünü biz stoklayıp bir kenara koyup oradan sevk etmiyoruz. Sadece yüz elli binin içinden gelen siparişleri üretip gönderiyoruz. Hı. Buradan dolayı bir güçlüğümüz var. E, tasarım bu yönde çok önemli. Biz de tasarıma e, iki bin beş yılında bu sektörde tasarımın önemini çok fark ettik. Nasıl fark ettik? Ben Orta Doğu ve Afrika kıtasına ihracat yaparken e, uluslararası arenaya katılmıştım. Almanya'da dünyanın en of, E, e, en büyük ofis mobilyaları fuarına. Orada gördük ki e, bizim ürünlerimiz biraz daha e, Orta Doğu pazarına ve Afrika pazarına uygun. Avrupa'da zorlanacağımızı görmüştük. O fuar bana bir ders olmuş. Dönür, döner dönmez ilk işim e, İstanbul Teknik Üniversitesi, Mimar Sinan, Yeditepe gibi üniversitelerle bitirme e, ödevleri e, yaptık, projeler yaptık. Daha sonra Türkiye'nin e, en önemli tas, endüstrinin tasarımcıları gruplarına tasarımlarımızı verdik. Bu da yetmedi bize. E, kendi bünyemize e, Türkiye'de yetişmiş en iyi endüstrinin tasarımcı mezunlarını da bünyemize katarak tasarım tarafını güçlendirdik.
Peki yeni tasarımlarda mesela en çok ne dikkat çekiyor? Hani artık o ofiste o muhafazakar tavrın dışına çıktık galiba. Artık farklılıkları seviyor insanlar. Daha farklı renkler kullanıyor. Hani ofis dediğimiz zaman koyu renk, işte belli başlı koltuklar, sandalyelerin ötesine geçildi. Neler en çok e, satılıyor? Neler en çok ilgi görüyor?
Biz burada e, tasarımı şöyle yapıyoruz. Tasarlayacağımız ürüne göre e, bunun briefini hazırlarken e, önce bir e, bunu kullanan tüketicilerle bir görüşmeler yapıp e, en az on beş yirmi tüketiciyle görüşüp onların ihtiyacına göre brief hazırlıyoruz. Ona göre de tasarım yaptırıyoruz. Tabii ki şimdi e, eskisi gibi ofis mobilyaları böyle varaklı, oymalı, koyu renkler değil. Daha spor, daha dinamik, daha canlı e, renklerden ve tasarımdan oluşuyor.
Üretiminiz e, iç piyasada yapıyorsunuz.
Bizim, bizim üretimimiz Konya'da yetmiş bin metrekarelik kapalı alanda üretim yapıyoruz.
Konya...
beş yüze yakında e, üretimde çalışanımız var. E, bayilerimizdeki mimar ve satışlarımızı da e, eğer hesap edersek bizim e, bin dört yüz civarında e, hizmette bulunuyoruz.
Hı hı.
bin dört yüz çalışanımız var e, aile olarak. E,
Başka bir e, fabrika açma planınız var mı?
Yok, genelde orada büyüyoruz. Şimdi e, bizim alanımız zaten yüz kırk bin, yüz bin metrekareydi, yetmedi.
Hı hı.
E, bir kırk beş bin metrekare daha ilave ederek e, bu sene iki bin on dört yılında tekrar yatırıma başladık. yirmi beş bin metrekare daha kapatıyoruz. Üretim tesislerimiz Konya, e, pazarlama ofisimiz ise İstanbul'da.
Mesela Konya demişken bir taraftan da altını çizmek istiyorum. Siz de bahsetmiştiniz yayın öncesinde bir e, kadın işçilere pozitif ayrımcılık yaptığınızı biliyoruz. Kadın işçi daha çok çalıştırıyorsunuz ve Konya'da ilk kadın işçi sizin şirketinizde, sizin fabrikanızda çalışmaya başladı.
Evet. O şöyle, e, iki bin yıllarında... E, iki bin yıllarında de, başladığımızda e, biz tabii sektörden hiç eleman almıyoruz dedik.
Çok tercih edilen bir şey değil orada.
Sektörden almıyoruz. Bunu tabii vasıfsız e, işçilerle yapmamız gerekiyordu. Biz bayanlarla bir grup oluşturduk. E, Bir anda otuz kırk bayanı bir araya getirdik ve sektörümüzü aldık. E, tabii orada şu güçlüklerimiz vardı. E, e, bayanların, e, özellikle üretimde çalışan bayanların daha böyle korkak, ürkek hallerini görünce biz bunlara özgüven eğitimleri vermeye başladık. Haklarının ne olduğunu anlatmaya başladık. Dışarıdan hocalar geldik, onlara özgüven eğitimi verdik e, ve başarılı e, bayanlardan oldukça verim almaya başladık. Ama Konya'nın e, muhafazakar yapısından dolayı e, çevremizde de bu Biraz eleştirildim ama şimdi on yıl sonra geldiğimiz noktada diğer arkadaşlarımız da aynı yolu izlemeye başladı.
Ne kadar güzel. İnşallah diğer firmalara da örnek olmuştur ve daha çok kadın çalışan sayısı da artar, iş hayatına katılır kadınlar.
Tabii e, Türkiye gelişiyor, eskisi gibi değil. Eskiden e, ailelerde biliyorsunuz baba çalışır, dört beş nüfus e, bunu yerdi. Ama şimdi o dönem kapandı. E, baba da çalışacak, anne de çalışacak, çocuklar da çalışacak. Ekonomi böyle büyüyor çünkü.
Şimdi yavaş yavaş programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yeniden yılın girişimcisi yarışmasına biraz dönmek istiyorum. Ee, önümüzdeki hafta Perşembe gün kazanan açıklanacak dedik ama e, kazanan kim olacak henüz bilmiyoruz. E, ama o kazanan kişi Haziran ayında Monte Carlo'da Dünya Arenası'nda, Dünya Yılın Girişimcisi yarışmasında Türkiye'yi temsil edecek. Eğer siz olursanız ne hissedersiniz? Hiç düşündünüz mü Monte Carlo'ya gider miyim acaba diye?
Ee, ben bunun geçen gün e, jüri şey arkadaşlarımıza, beş aday arkadaşlar bir e, fotoğraf çekimi yaparken getirdiler zaten kupayı benim önüme koydular. Bu da bana en yakın gözüküyordu. Öyle bir espri yapmıştım. Tabii ki e, orada da başarılı olacağımı düşünüyorum. Nedense çünkü e, sektörde elli altmış yılda e, bir noktaya gelen firmaları ben on üç yılda geçtim. Yani öyle bir avantajım var. E, zorlu bir süreçten geçtim ve başarılıyım. Başarılı olduğuma inanıyorum. Çünkü biz farklı açıdan bakıyoruz olaylara. E, farklılaşmayı biliyoruz. Ondan dolayı e, orada da e, Türkiye'yi iyi temsil edeceğimi düşünüyorum.
Peki bu yarışma size ne kattı dersen, belki hani jüri görüşmesinden bile hani bir şey çıkmıştır. Ne amaçla aslında girdiniz? Belki kazanmasanız bile ne kattı?
E, her ortamda e, bir şeyler mutlaka kazanıyoruz. E, jürideki üstadlara bakarsanız Türkiye'nin en büyük, e, en tecrübeli üstadları. Oradaki yarım saatlik görüşmede bile ben onlardan çok faydalandığımı düşünüyorum.
Peki o zaman iyi şanslar dileyelim size. yirmi Şubat Perşembe akşamı e, Türkiye'nin en başarılı girişimcisi belli olacak.
Teşekkür ediyorum.
Ödülünü kucaklayacak. Ardından da Haziran ayında Dünya Yılın Girişimcisi yarışmasında Monte Carlo'da Türkiye'yi temsil edecek. Hüseyin Tosunoğlu, Bürotime Ofis Mobilyaları Yönetim Kurulu Başkanı konuğumuz oldu. Çok teşekkür ediyorum. Biz paranın gündemini yeniden piyasanın notlarını aktararak yavaş yavaş noktalayacağız. E, dolar kotasyonları bankalar arası piyasada iki yirminin altına geriledi demiştik. iki on sekiz altmış seviyelerinde işlemler devam ediyor. Faizde on yetmiş beş, iki çift hanede hala faiz on yetmiş beş seviyelerinde işlemler sürüyor. Borsa İstanbul'da düşüş beklentisi, zaten yatay bir seyir beklentisini aktarmıştık. Geç, dün de e, beklentilerin üzerinde gelen cari açık verisinin ardından e, yüzde birin üzerinde değer kaybetmişti Borsa İstanbul. Günü böyle bir değer kaybıyla kapatmıştı. Bugün de altmış dört bin dört yüz yetmiş beş puan seviyesinde Borsa İstanbul'da işlemler sürüyor. Euro'da üç liranın altını gördük uzun bir aranın ardından iki doksan dokuz yirmi seviyesinde. E, tabii Euro'nun yavaş yavaş değer kaybını aktarıyoruz ama dolardaki kadar hızlı olmadığını söylemiştik. Euro dolar paritesi de neredeyse üç haftanın en yüksek seviyelerine, rekor seviyelere yakın durumda. bir otuz altı doksan beş seviyelerinde. Bugün e, Merkez Bankası'nın beklenti anketini takip edecek piyasalar bir taraftan. Bir taraftan saat on ikide Euro bölgesinde dördüncü çeyrek büyüme rakamları açıklanacak. Euro'nun seyri açısından da önemli olacağını hatırlatalım.
Ve Amerika'da sanayi üretim verisi gelecek. Dediğimiz gibi çarşamba günü Janet Yellen'ın açıklamalarının ardından bir yandan gözler Fed'deydi. Fed'in açıklamaları önemli. Ancak en e, altı çizilen ve en dikkat çeken noktalardan bir tanesi de Fed'in hazırlattığı raporlardan birinde Türkiye'nin Türk lirasının en kırılgan olduğuna ilişkin bir e, rapor açıklandı. Ve Türk lirası üzerinde aslında bu anlamda e, raporlar, değerlendirmeler de devam ediyor. Goldman Sachs'ta Merkez Bankası'nın orta vadede faiz artırımına devam edeceğini ve on sekiz ay içinde faiz koridorunun üst bandını iki yüz baz puan arttıracağını tahmin etmişti. Ve içerideki politik belirsizliklerin e, ekonomik görünümü bulandırmaya devam ettiğinin altını çizmişti. Paranın gündeminden şimdilik bu kadar diyelim. Piyasa notlarıyla kapattık paranın gündemini. Pazartesi günü saat on otuzda tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.
Kanuni Sultan Süleyman, Şehzade Mustafa'yı neden, nasıl öldürttü? Hürrem'in entrikaları ve